Merhaba, bu videomuzun konusu sivrisinekler. Sivrisinekleri evimizden nasıl kovarız ee, ve sivrisinekleri kovmak için hangi aromatik yağları kullanmalıyız? Hepsi bu videoda, iyi seyirler. Yaz aylarının en büyük problemi sivrisinekler. Özellikle kırsal bölgelerde yaşıyorsak, yazlık yerlerindeysek sivrisineklerle uğraşmak gerçekten büyük bir problem doğurabiliyor bizler için. Hele ki bir de evimizde küçük bebeklerimiz varsa olabildiğince en doğal olanı seçmek istiyoruz. Bunun dışında bu videoda size doğal yağlardan sivrisinekleri kovucu e, ürün nasıl hazırlanır bunu anlatmaya çalışacağız. Bunun için bize öncelikli olarak lazım olan şey yüz mililitrelik bir sprey şişesi. Bu sprey şişesine yüz mililitre kaynatılmış ve soğutulmuş su ekliyoruz. Lavanta yağı, limon yağı, okaliptüs yağı ve nane yağıyla bu işi kolaylıkla çözebiliriz. Bunlarla ilgili oranlar da videomuzda yazacaktır nasıl hazırlayacağınız. Bununla beraber bunları sprey şişesi haricinde damlalıklı olarak da kullanabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken en temel nokta kullanmış olduğumuz yağların kesinlikle ya soğuk pres veyahut da distilasyon yöntemiyle elde edilmiş yağlar olması lazım. Piyasada birçok firma kanola yağı gibi, pamuk yağı gibi kokusu ve tadı olmayan yağların içine kimyasal ortamda hazırlanmış esanslar eklemekte. Maalesef ki bunu yapmaktalar ve insanlar da bunları kullanıp hiç fayda görmedim diyorlar. Göremezsiniz tabii ki, aldığınız yağ aslında e, bir lavanta yağı veya bir limon yağı değil. Sadece esans, sadece onun gibi kokuyor. Ama o koku kimyasal olduğu için sivrisineği ya da diğer canlıları etkilemiyor. Sivrisinek onu fark etmiyor bile aslında. Kimyasal bir şey. Lavanta çiçeğinin kendisinden çıkmamış bir, bir yağ. Böylelikle herhangi bir etkisi olmuyor. Sineklerle savaşmak için kesinlikle zehirlere ihtiyacımız yok. Zaten e, kimyasal silahlar tüm savaşlarda yasaklanmış, insanlık suçu sayılmakta. Bu ufak canlılarla savaşırken de kimyasal silahlara ihtiyacımız yok. Doğal yağlarla bu işi kolaylıkla halledebiliriz. Çözümü bu videoda sizlerle paylaştık. Videomuzu beğendiyseniz eğer abone olup bizlere destek olmuş olursunuz. Çok teşekkür ederiz.